Esenlikler bilimsever dostlar. Bugün size karanlık madde konusunu işleyeceğim. Gene kısa bir konu olduğunu söyleyeyim. Bu konudan sonra da karanlık enerji konusu geliyor. Ve birbirini tamamlayan konular olduğu için o konuyu da bir gün sonra çekmeyi planlıyorum. İlerleme ve öngörü. Şişme kozmolojisinin ufuk ve düzlük problemleriyle ilgili görüşleri müthiş bir ilerlemeyi temsil eder. Kozmolojik evrimin madde enerji yoğunluğu, bugün gözlemlediğimiz evreninkine yakın olan türdeş bir evren ortaya çıkarabilmesi için standart büyük patlama modeli, evrenin ilk dönemlerindeki koşullarda kesin açıklanamayan neredeyse esrarengiz bir hassas ayar olmasını gerektirir. Bu ayar, standart büyük patlamanın sadık savunucularının yaptığı gibi varsayılabilir ama bir açıklamanın olmayışı kuramın yapay görünmesine neden olur. Tersine evrenin ilk dönemlerindeki madde enerji yoğunluğundan bağımsız olarak şişme kozmolojik evrimi görebildiğimiz kısmın hemen hemen düz olması gerektiğini öngörür. Yani gözlemlediğimiz madde enerji yoğunluğunun kritik yoğunluğun neredeyse %100'üne yakın olması gerektiğini öngörür. Ama arkadaşlar ilk başta yapılan araştırmalar hiç de %100 olduğunu bize göstermiyordu. İşte karanlık madde ve karanlık enerjinin ortaya çıkıp hesaplamaların yapılması şişme kozmolojisinin aslında üçüncü bir kanıtını da bize sağlamıştır. Tam gerçekten beklediğimiz kritik yoğunluğun %100'e yakın olduğunu ne yapabiliyoruz? Rahatlıkla görüyoruz. Az sonra karanlık maddenin keşfinde ilk aşamayı atlatacağız. Ondan sonra karanlık enerjinin keşfiyle de ikinci aşamayı atlatıp toplamın %100 olup olmadığına bakacağız. Yani kritik yoğunluğa erişip erişmediğine. Evrenin ilk dönemlerindeki ayrıntılı koşullara bağlı olmamak şişme kuramının harika bir özelliğidir. Çünkü bu durum çok önceki koşullar hakkındaki bilgisizliğimizden bağımsız olarak tanımlayıcı öngörülerde bulunabilmemizi sağlar. Ama şimdi sormamız gerekir. Bu öngörüler ayrıntılı gözlemlere nasıl karşı koyuyor? Veriler şişme kozmolojisinin madde enerjide kritik yoğunluğa sahip olan düz bir evren görmemiz gerektiği yolundaki öngörüsünü destekliyor mu? Yıllar boyunca cevap tam değil gibi görünmüştü. Birçok astronomi araştırmasında evrenin görülebilen madde enerji miktarı dikkatle ölçülmüş ve cevap sadece kritik yoğunluğun yaklaşık %5'i olarak ortaya çıkmıştı. Bu bizim beklediğimizden farklı bir sonuç. İlk baştaki tabii ölçümler bunlar. Bu standart büyük patlama kuramının doğal olarak yapay ayarlamalar olmaksızın Teistlerin de deyimiyle hassas ayarlar argümanı olmaksızın yol açtığı çok büyük ya da çok küçük yoğunluklardan uzaktır. Ve daha önce gözlemlerin evrendeki madde enerji yoğunluğunun kritik değerden binlerce kat büyük veya küçük olmadığını gösterdiğinden söz ederken kısaca söz etmiş olduğum şey budur. Böyle olsa bile %5 şişmenin öngördüğü %100'den epeyce küçük kalıyor. Ama fizikçiler verilerin değerlendirilmesinde çok dikkatli olunması gerektiğinin uzun süredir farkındalar. %5 değerinin bulunduğu astronomi araştırmalarının çoğu yalnızca ışık veren, bu yüzden astronomların teleskoplarıyla görülebilen madde ve enerjiyi kapsar. 10 yıllar boyunca, hatta şişme kozmolojisinin keşfinden önce bile evrenin önemli bir karanlık tarafı olduğu yolunda çok fazla kanıt vardı. Karanlık öngörüsü. 1930'ların başlarında Kaliforniya Teknoloji Enstitüsü'nde astronomi profesörü olan Fritz Zwicky, simetri konusunda takdiri arkadaşlarına küresel piçler denmesine yol açmış olan ve bunu nereden bakarsanız bakın piç gibi görünüyorlar diye açıklayan iğneleyici ile ünlü bilim insanıdır kendisi. Dünyadan 370 milyon ışık yılı uzaklıkta binlerce galaksiden oluşan Koma kümesinin dış bölgelerindeki galaksilerin ışık yayan maddenin yaratabileceği kütle çekimiyle açıklanamayacak kadar hızlı hareket ettiklerini fark etti. Yani elimizdeki madde enerji verisi küçük kalıyordu bu hızlı hareket karşısında. Zwicky'nin çözümlenmesi tıpkı hızla dönen bir bisiklet lastiğinden etrafa sıçrayan su damlaları gibi en hızlı hareket eden galaksilerin kümeden dışarıya fırlamaları gerektiğini gösterdi. Ama hiçbiri fırlamıyordu. Zwicky kümede ışık yaymayan ama kümeyi bir arada tutmak için gerekli olan kütle çekimini sağlayan fazladan madde olabileceğini tahmin etti. Biz bu fazladan maddeye arkadaşlar karanlık madde diyoruz. Yani galaksi kümelerinin normalde savrulup küme dışına çıkması gerekiyor. Neden çıkmıyor peki? Yapılan hesaplamalar sadece madde ve enerjinin dışında başka bir neyden oluştuğunu bilmediğimiz durum olduğunu ortaya koyuyor. Ve buna da biz karanlık madde diyoruz. Hesapları da eğer bu açıklama doğru ise kümenin kütlesinin büyük çoğunluğunun bu ışık saçmayan madde olması gerektiğini gösterdi.
1936'da Mount Wilson Gözlemevi'nde Başak Kümesi'ni inceleyen ve benzer bir sonuca ulaşan Sinclair Smith tarafından destekleyici kanıt bulundu. Ama her iki bilim insanının ve sonraki birkaçının da gözlemleri çeşitli belirsizlikler içerdiğinden birçok kimse kütle çekimi galaksi gruplarını bir arada tutan görülemeyen büyük miktarda maddenin varlığı konusunda ilk başta ikna olmamıştı. Sonraki 30 yıl boyunca ışık yaymayan madde konusundaki kanıtlar birikmeye devam etti. Ama bu konuyu kökünden halleden Washington'daki Carnegie Enstitüsü'nden Vera Rubin ile birlikte Kent Ford ve diğerlerinin çalışmaları oldu. Rubin ve çalışma arkadaşları birçok dönen galaksideki yıldızların hareketlerini incelediler. Ve eğer gördükleri madde orada bulunanın tümü ise birçok galaksideki yıldızların düzenli olarak dışarıya fırlatılmaları gerektiği sonucuna vardılar. Burada o zaman iki şey önemli. Karanlık madde için iki kanıt önemli. Bir, galaksi kümelerinden galaksilerin savrulmaması. İki, galaksi içindeki yıldızların kopup gene dışarıya savrulmaması. Çünkü çok hızlı dönüyor arkadaşlar. Bu savrulma yoksa demek ki onun orada tutan bir şey var. İşte bu karanlık madde zaten. İki tane sonucun karanlık maddeye yol açtığını bileceksiniz. Ve gözlemler karanlık maddenin varlığını doğruluyor tabii ki. Gözlemleri galaksilerde görülebilen maddenin en hızlı hareket eden yıldızların galaksiden kurtulmasını engelleyebilecek kütle çekimini üretemeyeceğini net bir biçimde ortaya koyuyordu. Bununla birlikte yaptıkları ayrıntılı çözümlemeler içlerinde bulundukları galaksilerinde kütleleri galaksinin ışık yayan maddesinin kat kat üzerinde olan dev bir ışık yaymayan madde topunun içinde olmaları durumunda bu yıldızların kütle çekimsel olarak galaksilere bağlı kalabileceğini gösterdi. Hemen gösterelim onu. Evet arkadaşlar, ben kırmızı noktalarla gösterdim o haleyi. Bir karanlık madde topunun içinde gömülü olan bir galaksi şekilde görülmesini sağlamak için karanlık madde yapay olarak ışıklandırılmıştır diyor. Ben de belli olsun diye zaten o dış kısmındaki, yani galaksinin dışında gördüğünüz parlaklık arkadaşlar tamamını içerir. Tamamını çizmemişim ama o beyaz kısımları karanlık madde, yani bir arada dağılmasını engelliyor aslında. Bu karanlık maddenin neden oluştuğunu bilmiyoruz. Galaksi kümesinin dışında kalıp yıldızların da galaksi kümelerinin de savrulmasını engellediğini biliyoruz. Evet.
Devam edelim. Böylece tıpkı seyircilerin aydınlatılmamış bir sahnede yalnızca beyaz eldivenli eller gördüğü halde siyah giysili bir insanın var olduğu sonucunu çıkarması gibi astronomlar da evrenin karanlık madde ile bir araya gelip kümelenerek yıldız oluşturmayan, ışık yaymayan ama görünmeden kütle çekimi kuvveti uygulayan madde ile dolu olması gerektiği sonucuna vardılar. Evrenin ışık yayan bileşenleri yıldızlar, dev karanlık madde okyanusundaki deniz fenerleri gibiydiler. Ama eğer yıldızların ve galaksilerin gözlenen hareketlerine karanlık madde neden oluyorsa bu maddenin yapısı nedir? Şu ana kadar bunu hiç kimse bilmiyor. Hala bilmiyoruz bu arada. Bulan kişi Nobel ödülü alır arkadaşlar gene. Her ne kadar astronomlar ve fizikçiler çeşitli egzotik parçalardan kozmik mini kara delikler denizine kadar pek çok olası bileşenin varlığını önermiş olsalar da karanlık maddenin kimliği temel, hayaletimsi bir gizem olarak kalmaya devam ediyor. Ama yapısını belirlemeden bile kütle çekimsel etkilerini yakından inceleyen astronomlar evrende dağılmış olarak ne kadar karanlık maddenin var olduğunu büyük bir kesinlikle belirlemeyi başardılar. Buldukları cevap kritik yoğunluğun yaklaşık %25'ine kadar ulaşıyordu. Böylece görünen maddedeki %5 ile birlikte karanlık madde yine şişme kozmolojisinin öngördüğü miktarın yalnızca %30'unu açıklıyordu. Gene geldik %30'da tıkandık ama biz de %100 öngörüyorduk. Bu çözülecek mi? Evet, çözülecek arkadaşlar. İşte bundan sonraki konumuz karanlık enerjide çözülecek. Şunu bilin, normal madde ve enerji evrenimizin %5'i, karanlık madde %25'ini temsil eder. Geriye kalanı da zaten karanlık enerjidir. Bu bir elbette ilerlemedir. Ama uzun bir süre boyunca bilim insanları eğer şişme kozmolojisi doğru ise bulunmayı bekleyen %70 maddeden neyin sorumlu olduğunu düşünerek kafalarını kaşıdılar. Ama sonra 1998'de iki grup astronom aynı şoke edici sonuca vardılar ki bu da bizi başladığımız yere Albert Einstein'ın ön sezilerine geri götürüyordu. Böylece karanlık madde konusunu bitirdik arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bilimle kalın.